Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Beyza, İrem, Atacan kombin yarışı yapıyorlar. Bakalım en güzel kombini kim yapacak?
Bence Atacan yapar. Videoya geçmeden önce videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü emek verdik.
Şimdi videoya geçelim.
Şura bende, şura bende.
Hadi bandını tak Atacan.
Takıyorum hala. Hazırım.
Hadi kuzum, sağ mı sol mu?
Şa.
Tamam.
<laughs> Atacan'a bak. <laughs> Allah'ım.
Nasıl hala?
Süper süper.
Hala Michael Jackson'a benzemek istiyorum.
Tamam kuzum, sağ mı sol mu?
Bu sefer de sol.
Sol.
Nasıl?
Çok güzel. Atacan, sağ mı sol mu?
Hala bir şey diyeceğim.
Söyle.
Unuttum.
Ne diyecektin kuzum?
Unuttum hala.
Tamam, o zaman sağ mı sol mu?
Bu sefer de bu tarafı seçiyorum.
Tamam.
En güzel ben giyineceğim, görürsünüz.
Atacan şimdi sağ mı sol mu?
Bu sefer de şa.
<laughs> Çok güzel olacaksın Atacan.
Ne oldu hala? Hala.
Kombini tamamlandı.
Hala şaka mı yapıyorsun, gerçek mi?
Evet, halasının kuzusu. Son tur koku turu. Hangisini seçiyorsun?
Parfüm, parfüm.
Evet.
Bu sefer bu tarafı seçeceğim.
Tamam, güzel.
Nasıl hala?
Çok güzel, çok güzel kuzum. Süper olacaksın, süper star sensin. Gözünü açabilirsin.
Açıyorum.
<laughs> Ay Atacan çok güzel oldun, çok güzel.
Ya niye gülüyorsunuz ya? Niye gülüyorsunuz? Ya gülmeyin ya. Hala kötü mü seçtim? Ya niye gülüyorsunuz ya?
Kız gülmeyin. Ağlama kuzum, ağlama. En star sen olacaksın bugün.
Hala gülüyor.
Seni kıskanıyorlar.
Gerçekten mi hala?
Evet, en güzel bugün sen olacaksın.
Hala mı duydunuz?
Şimdi kombinlerini giyin, gel görelim.
Tamam.
Hazırım anne.
Göz bandını tak kızım.
Şimdiden söylüyorum, rakibim Atacan değil bu yarışmada.
Göreceğiz bakalım Atacan'ın starlığını geçebilecek misin?
Ya anne sus ya, şimdi yine ağlayacak.
Allah'ın sen olmayasın. Sağ mı sol mu?
Ben ilk başta sağ ile başlayayım, yani bu taraf.
Tamam star kızım.
Kalpuş.
En büyük rakibim kendim.
Göreceğiz. Şimdi söylüyorum. Sağ mı sol mu?
Aynı tarafı seçsem Atacan, ne tarafı seçeyim?
Kalpuşa benzedi.
<laughs> Ya ağlama, tamam ama tamam.
Atacan gül gül.
Ya Beyza sen söyle bari, ne tarafı seçeyim?
Beyza sence hangisini seçsin? Sağ mı seçsin, solu mu seçsin?
Bu sefer de solu seçmeyeceğim. Yine sağ seçeceğim.
Tamam. Evet İrem, söylüyorum şimdi. Sağ mı sol mu?
Hep sağ dedim. O yüzden bu sefer de sol diyeceğim.
Sol. Nokta atışı İrem.
Ciddi misin anne?
Evet İrem, şu an koku turundayız.
Tamam.
Hangisini seçiyorsun? Sağ mı sol mu?
Of.
Bu sefer de ya hangisini seçsem ya? Anne.
Evet efendim.
Ben bu videoda Barbie olmak istiyorum. Oldu mu?
Barbie. Barbie iyi tutturdun sayılır.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman bu sefer de bu tarafı seçeyim. Yani şu taraf.
Tamam. Tamam, güzel. Gözlerini açabilirsin.
Açayım. Hangisi anne benim kıyafetlerim?
Şurası.
Aa, hala en iyi ben olurum değil mi?
<laughs> Yani Beyza'cığım şansına biraz rüküş kıyafetler sana kaldı ama.
Ya o ne demek hala?
<laughs> Beyza abla.
Ama yine de rüküşlerin kraliçesi olabilirsin. Söyleyeyim sana, sağ mı sol mu?
İrem, Atacan siz hile yaptınız. İlk benim yarışmam lazımdı.
Gülmeyin ya, gülmeyin.
Ya gülmeyin.
Beyza hepinizden güzel olacak.
Aynen, halam beni biliyor.
Seç bakalım Beyza'cığım. Sağ mı sol mu?
Hala renkli renkli kıyafetler giymek istiyorum. O yüzden...
Tamam, ben sana en renklisini giydireceğim.
Tamam, o yüzden sağ diyorum, bu taraf.
Tamam, çok güzel, çok büyük rengi var. Evet Beyza, şimdi en önemli kombine geldik. Bunu seçersen kraliçe olacaksın.
Ay ciddi misin hala?
Evet, kombinin tamamlanır bunu seçersen.
O zaman...
Sağ mı sol mu?
Sol.
<laughs> Çok komik oldu.
Tamam, çok güzel, güzel seçim.
Ben dedim kızım en güzel ben olacağım diye.
Evet Beyza, şimdi kombinin star parçasındayız. Seçimini yap. Sağ mı sol mu? En can alıcı noktası.
Çok heyecanlıyım ama sağ diyorum.
Sağ, çok güzel. Star Beyza.
Ciddi misin hala? Dalga geçme ya.
Bakın bakın Beyza nasıl star olacak.
Atacan'a güldüğümüz başımıza gelmesin hala.
Yok yok, gelmez gelmez.
<laughs>
Evet kızım, şu an ayakkabı parçasındayız.
En sevdiğim.
Hangisini seçiyorsun? Sağ mı sol mu?
Hala ben topuklu ayakkabı istiyorum. Hangisinde?
İşte sen bilirsin. Seç birisini.
O zaman sağ taraf diyorum yine.
Tamam, en yüksek topukluyu seçtim. <laughs> Bravo sana.
Ciddi misin hala?
Bravo.
İremciğim ben 10 santim topuktan aşağı giymiyorum. Kurtarmıyor.
Çok güzel aksesuarlarım var. Sağ mı sol mu? Kombin tamamlayıcı.
Bu sefer de sol diyeyim hala ya.
Sol. Tamam. Çok iyi. İki tane kokum var elimde.
Tabii ki prensesler prenses gibi kokar.
Tamam, sağ mı sol mu prensesim?
O yüzden sağ taraf.
Sağ taraf. Güzel. Kombinin tamamlandı, gözünü açabilirsin.
Açayım. Nasıl kızım? Ben demedim mi size harika olacağım diye.
Evet çocuklar, şimdi sıra kombinleri giyme zamanı. Herkes sırayla kombinlerini giyiyor ve podyumda yürüyor. <laughs> Atacan ağlama kuzum.
Ya gülmeyin ya gülmeyin ya gülmeyin.
<laughs> Ay çok kötü oldu.
Ya hala bunlar senin kıyafetlerin hiç güzel olmamış. Sizi de göreceğiz. Gerizekalılar, armut beyinliler.
Evet, ablanın star bebeğim. O İrem. Bütün parçalar Barbie. E Barbie'ye de Barbie yakışır zaten. Şimdi hazırsanız star hareketimi yapıyorum. <laughs> Hala, kızlar geliyorum. Nasıl? Kızım mükemmel oldu ya. Baksana kürküme. İsterseniz şöyle bir de döneyim, siz de görün. Hadi puanlamaya geçebiliriz.
Evet kuzucuklar, şimdi 1 ile 5 arası herkes birbirini puanlasın. İlk Atacan'ın kombinini puanlıyoruz.
Ablasından Atacan'a. Atacan hadi yine iyisin. Bak bir verecektim ablanım diye sana koskocaman bir iki puan veriyorum. Ya ağlama ya. Evet, yarışmanın favori ismi olarak ilk başta Atacan'a oy veriyorum. Atacan'a benden çok üzgünüm Atacan ama bir puan veriyorum. İremcim yalan söylemeyeyim, senin kombinini beğendim. Ama 5 puan veremem çünkü yarışmayı benim kazanmam lazım. O yüzden sana da 4 puan veriyorum.
Görüşürüz şiş. İrem ablama benden koskoca bir sıfır. İğrenç olmuş. Karpuza benzemişsin. Benden Beyza ablama da koskocaman bir sıfır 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 sıfır.
Aa Atacan çok ayıp, öyle bir şey yok. 0 diye bir puan yok. 0'ı çıkarıyoruz.
Ya nasıl ya? O zaman ikisine de sıfır vermiyorum. Bir veriyorum. Bir. Beyza ablama da bir veriyorum.
Beyza'cığım sen de benim en sevdiğim kuzenimsin ama maalesef biraz rüküş olmuşsun. O yüzden sana da benden bir... Hadi hadi en sevdiğim kuzenimsin hadi. 3 puan veriyorum.
Ve yarışmamızın kazananı 5 puan olarak İrem oluyor.
Benim.
Beyza'cığım sen de 4 puan aldın.